Herkese merhabalar. Sizinle birlikte bugün güzel bir geometri sorusuna göz atıyoruz. İsterseniz vakit kaybetmeden sorumuza bakalım. Şekil 1'de hipotenüs uzunlukları aynı olan iki tane dik üçgenin A ve D köşeleri şekil 2'deki gibi üst üste gelmektedir. Ve bu olduğu zaman FB uzunluğunu 4, BC uzunluğunu X ve EF uzunluğunu da 10 şeklinde ayırıyormuş. Buna göre X'i soruyor. Arkadaşlar FE uzunluğunu 10 verdiği için burada küçük kalan kısmı 4 değil 6 gelir değil mi? 6 geldi, tamam. Şimdi ben hipotenüslerin de aynı olduğunu biliyorsam buralar birbirine eşit. O halde y birime y birim diyelim isterseniz. Burada dikkat etmem gereken şey şu değerli arkadaşlar. Bakın şu üçgene odaklanın. Şu küçük üçgene. AEB üçgenine. AEB üçgenindeki hipotenüs ABC üçgenindeki dik kenar. Sanki o yüzden iki tane Pisagor bağlantısı kurduğumda ben bu işi çözerim gibi hissediyorum. O yüzden gelin burada bilmediğimiz kenara, yani şuradaki AE kenarına bir isim verelim. A uzunluğu diyelim mesela. Tamam. O halde AB uzunluğunu yazmak istersem Pisagor teoremi yardımıyla yazabilirim değil mi AB uzunluğunu? Ne olacak? Karekök içerisinde A kare artı 36 olacak, 6'nın karesi. Tamam. Şimdi hem AEF üçgeninde hem de ABC üçgeninde Pisagor uyguluyorum. Şuradaki çizgileri sileyim daha net görünsün. AEF'de uygularsam ne olacak arkadaşlar? Y kare eşittir A kare artı 10'un karesinden 100 mü? Benzer şekilde ABC'de de uyguladığımda ne bulacağım arkadaşlar? Bunun da neye eşit olduğunu göreceğim. AB uzunluğunun karesi. Bunu da direkt kökten kurtararak A kare artı 36 diye yazabiliriz. Artı x kare mi olacak? Dikkat edin, y kare hem buna eşit hem buna eşit. O halde bu iki ifade birbirine eşit. A kare artı 100 eşittir A kare artı 36 artı x kare. A kareler gitti. 36'yı karşıya atarsak x kare eşittir 64, x eşittir 8. Cevabımız gelmiş olur arkadaşlar.